Alo?
Ali Kemal, konuşmamız lazım. Saat 8'de limona gel.
Tamam. Gelirim, görüşürüz.
Bu arada sesini yeniden duymak çok güzel.
Ya sana bir şey diyecektim ama unuttum. Şu an ne diyeceğimi de bilmiyorum, biliyor musun? <laughs> Alo?
Ali Kemal, zamansız aradıysam kusura bakma. Yani başka zamanda görüşebiliriz, problem değil.
Hayır, hayır. Hiçbir işim yok, hayır.
Tamam.
Ha, Cansu, ne diyeceğimi hatırladım.
Efendim?